Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Emine Avcı, Balıkesir, Selimiye Köyü'nden.
Emine Hanım, ne rahatsızlığınız vardı?
Şeker, tansiyon, kolesterol, kas hastalığım.
Peki bu hastalıklar sizi nasıl etkiliyordu?
Kas hastalığım öbürlerinin etkisi fazla değildi. Yalnız kas hastalığımdan yani yerimden kalkamayacak durumdaydım. Hiç yürüyemeyecek durumdaydım. Bir çatalı dahi ağzıma götüremedim. Ağzıma derken buraya giderdi. Hani kollarım hiçbir şeye tutmazdı. Hani o kadara kadar bile çok bitkin haldeydim.
Peki şeker, tansiyon, kolesterol sizi nasıl etkiliyordu?
Kolesterol haliyle hani halsizlik, takatsızlık, şeker öyle, hani hepsi rahatsız eden bir hastalıktı.
Peki tıbbi tedavi gördünüz mü?
Sade kas hastalığımdan gördüm. Ondan da hiçbir fayda görmedim. Ta da beni yatağa iyice mahkum yaptı. Ondan sonra yarım haptan başladım. Altı tane çıkardılar günde. Onlar da beni iyice çok kötü oldum. Ondan sonra onları da bıraktım. Televizyonda Ömer Bey'i gördüm. Ondan sonra bir hafta kadar takip ettim, telefon ettim. Ondan sonra kendimi çağırdılar buraya. O zamandan bu zamana iki bin dokuz senesinin Eylül ayın yirmi altısında cumartesi günü geldim. O zaman Şirin Evler'e geldim. Ondan sonra buraya geldim. Allah'a çok şükürler olsun. Genç kız gibi oldum.
dört senedir hangi ürünleri kullanıyorsunuz?
Kas setleri, kas set, destek setini kullandım. Şeker destek setini kullandım.
Peki bitkisel ürünlerden sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Allah'a çok şükürler olsun. Çok genceldim. Her işimi yapabilecek durumdayım. Şimdi hiç yürüyemeyen insan, yerinden kalkamayan insan, şimdi genç kız gibiyim. Şekerim, kolesterolüm hepsi düzene girdi. Şimdi hiç birisinden şikayetim yok. Ne tansiyondan şikayetim var, ne kolesterolden ne şekerden.
Peki kas hastalığına bağlı ne gibi faydalar gördünüz?
Kas hastalığına göre benim ellerim eskiden hiç bile bu kadarcık zor yapardı. Bu kollarım kalkmazdı. Kendim ayağa burada şuraya kadar zor giderdim. Hani bir metre zor yürürdüm. Ayağa kalktığım zaman yere düşerdim. Başım çok dönerdi. Baş ağrım çoktu. Hani hiçbir işi elime alamadım. Bir iş yapacak durumda değildim hani. Şimdi bahçe işi de yapabiliyorum. Ka- kas hastalığım tamamen yok oldu. Hiçbir şeyim kalmadı.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Ömer Coşkun'dan Allah bir kere değil bin kere razı olsun. Var olsun. Her zaman için Allah onu kazalardan, belalardan korusun. Başımıza sağ olsun. Bütün hastalarımıza şifa kaynağı.